Medine halkı çoğunlukla hurma yetiştiren kimselerdi. Kendileri İslamiyetle şereflendirildikten sonra yetiştirdikleri hurma az olsun çok olsun bir kısmını Allah rızası için sadaka olarak öteki mümin kardeşlerine, özellikle Mekke'den hicret edip gelen müminlere verirlerdi. Hele Peygamber aleyhisselamın mescidinin sofasında yaşayan ve dünya işleriyle pek meşgul olmayıp Resulullah'ın sohbet halkasından hiç ayrılmayan bir grup vardı ki, onların geçimleri tamamıyla bu sadakalara bağlıydı. Sahabeler içinde Ashab-ı Suffa adıyla yıldızlaşan o kimseler, ayetleri ezberler, hadisleri ezberler ve diğer müminlere naklederlerdi. Resulullah'a sorular sorar, onun mübarek dilinden dökülen her bir kelimeyi hem kendileri için hem de başkalarına aktarabilmek için nakşeder gibi ruhlarına, kalplerine ve akıllarına yazarlardı. Onlar bu işlerle o kadar meşguldüler ki, geçimlerini sağlamak için çalışmaya vakit bulamazlardı. İşte bu yüzden hurmalıkları olanlar ürünlerinden bir kısmını ayırıp özellikle onlara getirirlerdi. Çoğunlukla bir iki hurma salkımı getirilir ve mescidin bir kenarına asılırdı. Sufa ehlinden acıkan olduğu zaman gelir o daldan yerdi. Ancak bazıları hurmanın eziğini, çürüğünü, kırık döküğünü getirip mescide asardı. Cenab-ı Hak hem onlara hem de kıyamete kadar sadaka verip hayır yapmak isteyen müminlere ihtar ve ölçü olarak şu ayeti vahyetti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hepimize ders verdi. Ey iman edenler! Kazandıklarınızın ve size yerden çıkardığımız şeylerin helal ve temiz olanlarından bağışta bulunun. Kendinizin ancak göz yumarak alabileceğiniz kötü şeylerle hayır yapmaya kalkmayın. Şunu bilin ki Allah'ın kimseye ve hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. O her türlü övgüye layık olandır.